Temel sorumlusu sistemin kendisidir ve bu sistemin savunucularıdır. Buradan hareketle İzmir'de ölenlerin yakınlarına başsağlığı diyoruz. Yaralananlara şifalar diliyoruz ve bir bütün olarak geçmiş olsun Türkiye diyoruz. Değerli doğa savunucuları, değerli basın emekçileri. Mersin Nükleer Karşıtı Platformu'nun nükleer santrale karşı mücadelesi, doğayı ve yaşamı savunma mücadelesinin ayrılmaz bir parçasıdır. Doğayı ve yaşamı savunuyoruz. Ekosistemi, doğayı ve yaşamı geriye dönüşü olmayan yıkımlara uğratacak elektrik piyasası kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair torba kanun teklifi adı altında bir torba kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilmiştir. Bu kapitalist kar, rant ve talan torba yasasını kabul etmiyoruz. Ne yazık ki gerek ülkemizde gerekse dünyada doğa katliamlarının, ekolojik yıkımın ve uluslararası şirketlerce gerçekleştirilen talanın giderek arttığı bir dönemdeyiz. Doğayı ve yaşamı talan eden pek çok proje pandemi döneminde hız kazandı. Talana ve yağmaya karşı ülkenin dört bir yanında direnişler sürüyor. Geçen yıl Kaz Dağları'nda Kanadalı bir şirketin altın madeni projesi için gerçekleştirilen ağaç katliamının sebep olduğu toplumsal öfke hala dinmedi. Bu öfkenin toplumun bazı kesimlerini bir araya getirmesi sonucunda Alamos Gold'un ruhsatının yenilenmesinin önüne geçildi. Ancak Alamos'un çekildiği alanın Cengiz İnşaat ve Koza Madenciliğe devredileceğine dair ciddi duyumlar var.
Ekolojik talanı durduracağız. Ekolojik talanı durduracağız. Ekolojik talanı durduracağız.
Özellikle son bir yılda halkın direnişine rağmen maden ve enerji şirketlerinin çıkarları uğruna Türkiye'nin dört bir yanında doğa katliamlarına devam edildiğini gözlemledik ve gözlemlemeye devam ediyoruz. Nükleer santral için 650 bin ağacın kesildiği Sinop, yine nükleer santral için eşsiz bir güzelliğe, doğaya sahipken tamamen tahrip edilen binlerce ağacın kesildiği Akkuyu, Rus doğalgaz boru hattı ve Üçlü Köprü gibi megarant projelerin tahribi altında can çekişen kuzey ormanları, 40 yıl ekonomik ömrü olan bir baraj için 10 bin yıllık tarihin yok edildiği Hasankeyf, çevre duyarlılığında simge olan ve buna rağmen %80'le maden ruhsatı verilen Kaz Dağları, imara açılmaya çalışılan doğal cennetler, Salda Gölü, Munzur Gözeler, tüm itirazlara rağmen ısrarla sürdürülen rant kanalı projeleri ve daha niceleri.
Şirketleri değil, doğayı koru.
Şirketleri değil, doğayı koru.
Şirketleri değil, doğayı koru.
Akkuyu Nükleer Santrali henüz yapım aşamasındayken santral inşaatının ve inşaata malzeme tedarik eden çimento fabrikasının çevreye nasıl zarar verdiğine Rosatom ve taşeronlarının her gün başka bir hukuksuzluğuna tanık oluyoruz. Geçtiğimiz günlerde henüz ne amaçla yapıldığını öğrenemediğimiz nükleer santral inşaatı civarında patlatılan dinamitlerin çevredeki ağaçlara, tarım alanlarına verdiği zararları biliyoruz. Şans eseri yaralanmanın olmadığı patlamanın halk sağlığına etkisini de maalesef zaman içerisinde göreceğiz. Tıpkı inşaatın ve çimento fabrikasının neden olduğu tozların etkisini göreceğimiz gibi.
Nükleerci sermaye Mersin'den defol. Nükleerci sermaye
Mersin'den
defol. Nükleerci sermaye Mersin'den defol.
Rant projelerinden biri de Sarıduvar'da yapılması planlanan polipropilen tesisidir. Üstüne kurulacak arazinin vasfı yönetmelik hiçe sayılarak Cumhurbaşkanlığı tarafından bir gecede değiştirildi. Yerleşim yerine 100 metre yakın bir alanda böyle bir tesisin kurulması bir Beyrut yaratmasına eşdeğerdir. Tesiste yaşanacak olası bir patlama 26 bin ton TNT'nin patlamasıyla aynıdır. Şu an ÇED raporlarında gerçek dışı ifadelerin havada uçuştuğu, ruhsat alanlarının ve proje kısıtlamalarının keyfi olarak aşıldığı, canlılara, doğal varlıklara zehir ve ölüm saçtığı herkesçe bilinmesine rağmen ilgili işletmelerin faaliyetlerine izin verildiği, üstelik faaliyetlerini bitirip çekip gittikten sonra ortada enkaz bıraktıkları, ormanların ve diğer ekosistem parçalarının Tarım ve Orman Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü'nce adeta babasının oğluna verilircesine tahsis edildiği, ülkenin kolluk kuvvetlerinin özel bir şirketin güvenlik birimiymiş gibi kullanılarak İşletmeye kalkan yapıldığı, hatta insanlara yerlerde sürüklendiği koşulları yaşıyoruz. 5 Ekim tarihinde
Şirketleri değil, doğayı koru. Şirketleri değil, doğayı koru. Şirketleri değil, doğayı koru.
5 Ekim tarihinde doğa talanının önüne vahşilik derecesinde açacak bir torba yasa teklifi AKP'li milletvekilleri tarafından meclis gündemine getirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilgili komisyonunda onaylanan ve önümüzdeki günlerde Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeye açılacak Elektrik Piyasası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair torba kanun teklifi ile ekonomik büyüme adı altında ekolojik yıkım ve talan dayatılıyor. Birçok kanunda değişiklik öngören bu torba kanun teklifi havayı, suyu, toprağı, ormanları, gıdayı, yaban hayatını, tarım ve yaşam alanlarını sömürerek yok eden bir avuç maden ve enerji şirketine yeni imtiyazlar ve teşvikler sağlarken tüm canlıların yaşam hakkına yönelik saldırıları, şu anki yağma düzenini ve denetimsizliği dahi fersah fersah açacak bir düzeye getirmeye hedefliyor.
Yaşam hakkı torbaya sığmaz. Yaşam hakkı torbaya sığmaz. Yaşam hakkı torbaya sığmaz.
Bu torba yasa onaylandığı takdirde asgari ücretlilerden zorunlu gelir vergisi alınırken yaşam hakkını ihlal eden bir avuç maden ve enerji şirketi çeşitli vergilerden muaf tutulacak. Maden ve enerji şirketleri faaliyet gösterdikleri ruhsat alanları dışına taşıp ekosisteme geri dönülmez zararlar verebilecek. Köylülerin arazileri yok pahasına şirketlere devredilecek. Maden ve enerji şirketlerinin yatırım bölgelerinde yer alan araziler, tarım alanları kamu yararı kararı olmaksızın istimlak edilerek bu şirketlere peşkeş çekilecek. Gaz dağıtım şirketlerinin maliyetlerini düşürmek için şebeke kurarken altyapıda yarattıkları tahribatın düzeltilmesi yerel yönetimlere yüklenecek. Araba lastiği, orman ürünleri ve çöp yakarak elde edilen enerji yenilenebilir sayılacak ve şirketler teşviklerden yararlanacak. Bununla birlikte hali hazırda Avrupa'nın dağ gibi çöp yığınlarıyla Türkiye, özellikle lastik atıklarının boca edildiği dünyanın atık imha depolarından biri haline getirildi. Havaya salınacak zehirli kimyasal atıklar geriye dönülmez şekilde halk sağlığı sorunlarına neden olacak. Kanunda tüketicilere düşük maliyetli enerji sağlama sözü verilse de enerjinin verimli kullanılmasına ilişkin hiçbir düzenleme yapılmamakla birlikte kayıp kaçak bedellerinin hukuksuz bir şekilde tüketicilere yüklenmesine devam edilecek. Esasen bu kanun teklifi sunan milletvekillerinin de çok rahat ve açık bir şekilde belirttiği gibi sadece özel sektör kurumlarının faaliyetleri daha hızlı, kolay ve denetimlere takılmadan yapabilmelerini sağlamak amacını taşımaktadır. Kurulması planlanan Çevre Ajansı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı doğrudan muhatap olmaktan çıkararak adeta devlet ile halkın arasına set çekmeyi ve bu yolla kent yönetmeliği kapsamında değerlendirilecek birçok faaliyeti yönetmelik etrafından dolaşarak sermayenin işini kolaylaştırmayı amaçlamaktadır. AKP'ye halkın sağlığı ve doğanın yararını değil, her zamanki gibi rantçı şirketlerin çıkarlarını düşünmektedir. İktidarı uyarıyoruz. Bu yasa teklifiyle ekosistem yıkımı ağırlaşacaktır. Halkımız çok daha ağır zararlara uğrayacaktır. Doğa katliamının, ekolojik felaketlerin, biyoçeşitlilik kaybının, iklim krizinin ve sömürünün önüne geçmek için torba yasayı geri çekin.
Şirketleri değil, doğayı koru. Şirketleri değil, doğayı koru. Şirketleri değil, doğayı koru.
Anayasanın 56. maddesinde belirtilen herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir ilkesi ve benzer kanun maddelerini etrafında dolanarak aşmaya çalışan bu kanun teklifi açık şekilde anayasayı da çiğnemektedir. Şirketler temelli ele almış bu teklif açık şekilde halkın değil şirketleri kollamaktadır. Gündelik hayatımızın her alanında yüzleşmek zorunda kaldığımız Covid-19 krizinin doğanın tahrip edilmesinden kaynaklandığını biliyoruz. Doğayı ve yaşamı savunanlar bugün ülkenin dört bir yanında torba yasaya karşı sesimizi yükseltiyoruz. Aklınızdan geçirmeyin. Rant ve talan yasasına izin vermeyeceğiz. Yaşam hakkı torbaya sığmaz. Ekosistemi yıkıma uğratan kapitalist rant, kar ve talan hırsına karşı kırlarda, dağlarda, köylerde, kentlerde, tüm ülkede köylüler, kentliler, erkekler ve kadınlar, Gençler ve yaşlılar, tüm halkımız direniyor. Seslerimizi seslerimize katalım. Kapitalist rant, kar ve talan hırsını halkın direnişi durduracaktır. Nükleer karşıtı platform.